Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlerle yine içten bir sohbet için bir aradayım. Bu kez aklımda hepimizin zaman zaman düşündüğü bir konu var. Darülharp denen yerde faiz almak ya da vermek caiz mi? Hadi gelin, bunu samimi bir dille, sanki bir kahve masasında dertleşiyormuşuz gibi konuşalım. Öncelikle şunu söyleyeyim, faiz dinimizde hassas bir mesele. Normalde Müslümanların yaşadığı yerde faiz alıp vermek haram, bunda şüphe yok. Ama darülharp dediğimiz, yani İslam'ın hakim olmadığı yerler için iş biraz farklılaşıyor. Mesela yurt dışında yaşıyorsak bankadan kredi almak ya da faizli bir hesap açmak zorunda kalabiliyoruz. Peki bu durumda ne olacak? Bakın, burada önemli bir nokta var. Bazı alimlere göre darülharp denilen yerde gayrimüslimlerden faiz almak caiz olabilir. Neden mi? Çünkü orası İslam kurallarının geçerli olmadığı bir yer sayılıyor. Mesela bir arkadaşım anlatmıştı. Avrupa'da ev almak için bankadan kredi çekmiş, başka çarem yoktu diyordu. İşte bu durumda eğer gerçekten bir zorunluluk varsa ve Müslümanlara zarar vermiyorsak bazı görüşlere göre bu faiz alınabilir. Ama bir durun, bu her zaman serbest demek değil. Önce niyetimiz önemli. Mecburum, başka yolum yok diyorsak o zaman bir rahatlama var. Ama nasıl olsa caiz deyip faize bulaşmak işin ruhuna ters. Bir de şu var, Müslüman birine faiz vermek ya da almak nerede olursak olalım haram. Yani darülharp bile olsa bu kural değişmiyor. Faiz alacağımız kişi Müslüman değilse o zaman bu istisna devreye girebiliyor. Ben şunu düşünüyorum, hayat bazen bizi zor seçimlere itiyor. Faizden tamamen kaçmak istiyoruz ama sistem öyle bir hale geliyor ki elimiz kolumuz bağlanıyor. Böyle durumlarda helal yolları arayalım ama mecbur kalırsak da kendimizi çok suçlamayalım. Yeter ki niyetimiz temiz olsun, harama düşmeyelim. Kısacası sevgili arkadaşlarım, darülharp'te faiz almak bazı şartlarla caiz görülebilir. Ama bu bir kolaylık, bir keyfiyet değil. Müslümanlar arasında faiz her zaman yasak. Rabbim hepimizi helal rızıkla buluştursun, gönlümüzü ferah tutalım. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.